Arkadaşlar, daha önce size hiç kimse tarafından anlatılmamış olan bir ortalama gösteriyor olacağım. Fırsat kaçtı mı? Nereden girilir? Nereye düşer? Nereden döner? Bunun cevabını size mükemmel olarak gösteren bir indikatörden bahsediyor olacağım. Bu indikatörümüz aslında herkesin bildiği basit hareketli ortalama. Size anlatılanlar, ki biz de anlatmıştık, 5-22 yükselen periyotlarda çok güzel çalışır. 50 günlük ortalamalar, 100 günlük ortalamalar, 200 günlük ortalamalar çok güzel çalışır ve bize trendleri gösterebilirler. Yukarı yönlü bir trendde mi, aşağı yönlü bir trendde mi? Aynı zamanda bu ortalamalar çok güçlü destek ve direnç noktalarıdır arkadaşlar. Şimdi hareketli ortalamayı TradingView'imize ekledikten sonra uzunluğunu 364 yapıyoruz. Yani bir yıl yapıyoruz. Yıllık bazdaki en güçlü destek ve direncini bulabilmek, aynı zamanda coin veya hissenin yönünü tayin edebilmek için kullanacağız. Hareketli ortalamayı ekledik. Uzunluğunu 364 yaptık. Buradan rengini, çizginin kalınlığını, her şeyini değiştirebilirsiniz. Kendi arka planınıza en uygun şekilde revize edebilirsiniz arkadaşlar. 2 gün önce herkesin şok geçirdiği, ancak ondan bir gün önce bizim yaptığımız uyarı sayesinde birçok arkadaşın kurtulduğu çok büyük bir düşüş gelmişti, hatırlarsınız. GRT Coin'de tam bir yıllık ortalamaya nokta atışı bir düşüş ve muazzam bir tepki geldi. Şimdi size 10-12 tane bu şekilde muazzam çalışmış olduğunu göstereceğim. Buradaki en önemli şey şu: çok güçlü bir destek ve dirençtir. grt coin, ABC coin, XYZ coin hiç fark etmiyor. Fırsatın kaçtığını düşünüyorsanız size her zaman piyasa fırsat verecektir. Önemli olan bunu takip edip sabırla fiyatın sana gelmesini beklemektir. Buralarda kaçırdım, buralarda kaçırdın uçuyor mu? Senin için mükemmel alım noktası burası. Orta ve uzun vade için. Bakın GRT'de biraz geçmişe gidelim. Bir yıllık ortalamanın aşağısında gördüğünüz gibi fiyat düşüyor. Bir yıllık ortalamanın üzerine çıktığı zaman da 0.08'lerden 0.22'ler yaklaşık 3x'lik bir yükseliş yakalanmış oluyor. Sen bu yükselişlerde burada fırsatı kaçırmışsan sana bir gün bu fırsat geri geliyor. Ortalamalardaki mantık şudur. Bu gördüğünüz çizgi son bir yılın ortalaması. Fiyat ortalamadan uzaklaştıkça tekrar ortalamaya doğru gelmek ister. Uzaklaştıkça ortalamaya gelmek ister. Uzaklaştıkça tekrar ortalamaya gelmek ister. Ve bu çizgimiz, bir yıllık ortalama çizgimiz en güçlü destek ve direnç noktası diyebiliriz arkadaşlar. Bakın şurada fırsat kaçırdığını düşünen, FOMO'ya kapılan arkadaşlarımız Sabırla beklemiş olsalardı nokta atışı muazzam bir yerden alış yapmış olacaktı. 0.15'lerden. Şu anda bile %30 %40 en kötü para kazanmış olacaktı. Bir başka örnekte inceleyelim. Bakalım güzel çalışıyor mu? Radcoin, RadUSDT kırılımdan sonra yükseliyor. Fakat fiyat her seferinde gördüğünüz gibi ortalamaya yaklaşmak istiyor. Ortalamaya geldiğinde muazzam bir tepki. Tekrar ortalamaya yaklaşmak istiyor. Tekrar nokta atışı ortalamaya gidiyor. Yani sen buralarda FOMO'ya kapılıp uçuyoruz dememen gerekiyor. Sabırla fiyatın istediğin noktaya gelmesini beklemen gerekiyor ki gördüğünüz gibi arkadaşlar 2-3 haftalık süreçte mutlaka buraya geliyor. Buralar mükemmel alım fırsatları. Bakın muazzam çalışmış, muazzam çalışmış, muazzam çalışmış ve 2 gün önceki düşüşte muazzam çalışmış. Sana 1.63'ten alım fırsatı sunmuş. Şu anda 2. Yapman gereken tek şey fiyat buralardaysa sabırla fiyatın buraya gelmesini beklemek. Farklı bir örneğe bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırılımdan sonra muazzam yükseliyor ve ne demiştik? Fiyat ortalamaya gitmek ister. Bakın fiyat ortalamaya gidiyor. Tekrar yükseliş, tekrar ortalamaya gidiyor. Tekrar yükseliş, tekrar ortalamaya gidiyor. Burası çok önemli. Buralarda ortalamadan uzak ise fiyat girmemen en sağlıklısı eğer ultra uzun vadeci değilsen. Fiyatın sana gelmesini beklediğin sürece muazzam paralar kazanabiliyorsun. Ek olarak şu bilgiyi vereyim. Çizgimizin üstünde ise orta vade için pozitiftir. Çizgimizin altında fiyatlanmalar görüyorsak ki birazdan 3-4 tane coin'de göstereceğim. Bir yıllık ortalamanın altına inmişler ve burada kapanış yapmışlar. Elinizde varsa kesinlikle uzak durmanız gereken, belki stop olmanız gereken coinleri de birazdan gösteriyor olacağım. Öncelikle bu ortalamayı bir anlayalım. Bakın muazzam düşüşte muazzam nokta atışı tepki almış. Farklı bir örnek bakalım. GMT'ye bakalım. Çalışmış mı? Yukarı kırdıktan sonra fiyat yükseliyor. Ortalamaya gitmek istiyor. Yükseliyor. Ortalamaya gitmek istiyor. Bakın muazzam çalışmış. Destek ve direnç çizmeyi bilmeyenler için muazzam bir indikatör. Tekrar yükseliyor ve nokta atışı tekrar buraya geliyor. Şimdi GMT. Buralara geldiği zaman 0.2750 gibi muazzam ötesi bir destek noktası.
Burası alım denemek için şahane bir nokta. Ancak GMT'nin fiyatı bu ortalamanın altına sarkar ve burada kapanışlar görürsek nasıl ki üstünde boğaya giriyorsa coin, altında da ayıya girecektir. O yüzden elinizdeki mevcut coinlerde bu indikatöre bir bakabilirsiniz. Bu ortalamanın altında olanlardan uzaklaşıyor olmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. RNDR'ye bakalım birlikte. Kırılım sonrasında fiyat yükseliyor ve ortalamaya gitmek istiyor. Yükseliyor, yükseliyor. Sen burada FOMO'ya kapılıyorsun. Kaçırdığın fırsatı diyorsun ama sana nokta atışı muazzam bir alım fırsatı sunuyor. RNDR bu siyahın üzerinde olduğu sürece pozitif. Biraz bekleyenler bu bölgeye geldiğinde alım yapanlar için gayet mükemmel bir fırsat sunuyor olacak. Ancak altına sarkmalarda, buradaki kapanışlarda da yönün aşağı doğru döndüğünü söyleyebiliriz. O yüzden stop olmak çok çok önemli olacak arkadaşlar. Farklı bir coin'de bakalım. Gördüğünüz gibi nokta atışı çalışmış. Uzatmayalım. Farklı bir coin'de bakalım. Mesela Dent. Şuralarda FOMO'ya kapılanlar, buralarda işleme girenler bu bölgeyi beklemek zorunda. Sana mükemmel bir alım fırsatı sunmuş, görüyorsun. OXT'ye bakalım. Sonra size şu an çok çok negatif olan birkaç tane de coin gösteriyor olacağım. Bakın arkadaşlar, şurada FOMO'ya kapılanlar görüyorsunuz değil mi? Biraz sabırlı olsan şu noktada burada para kazanmama şansın yok. İşin özeti sabır arkadaşlar. Burada fiyatın sana gelmesini bekle. Şurada bile %30, %40'lık bir kar marjından bahsedebiliyoruz. Mesela ne var? SSB'ye bakalım. Yükselen fiyat, ortalamadan uzaklaşan fiyat. Bu bir strateji olsun size arkadaşlar. Bir coin alacaksınız. Baktığınız ortalamadan çok uzaklaşmış. Görüyorsunuz değil mi? Ortalamadan çok uzaklaşmışsa uzak durmakta fayda var. Çünkü fiyat ortalamaya gitmek ister. Şuralarda uzaklaştıkça arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var. Çünkü fiyat ortalamaya gitmek ister. O yüzden şöyle bir boşluk görüyorsan bu ortalamayla girmemen daha hayırlı olabilir. Bakalım burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muazzam destek olarak çalışıyor. Yapman gereken şey buralarda değil, fiyatın buraya gelmesini beklemek. Aslında gerçekten bu kadar basit.
Şimdi arkadaşlar geldik uzak durmamız gereken coinlere. Bir yıllık ortalamanın geçenki iğnede aşağısına attı. Bazı coinler tekrar yukarısına attı pozitif görünümde. Ancak buradan düşüş onayını Sushi aldı ve ciddi sert düşüşler görebiliriz arkadaşlar. Bir yıllık ortalamanın altında ise sert düşüşler görebiliriz. Şu anda elinde sushi tutanlar için görünüm maalesef negatif. Benzer grafik Hook'ta da var arkadaşlar. Sert düşüş sonrasında ortalamanın üzerine atamadı. Düşüş onayını aldı ve ortalamanın altında şu anda tamamen negatif. Bir gün bunun üzerine tekrar atıp en azından bir ya da iki mum kapanışı görürsek haftalıktaki düşen trendine gitmek isteyebilir. Mevcutta negatif arkadaşlar. Matic daha önce paylaşmıştık uzun vadeciler için. Son iki Sushi ve Hook'tan farkı şu arkadaşlar. Altına atıyor, üstünde kapanışlar geliyor. Tekrar altına atıyor, tekrar üstünde kapanış geliyor. Şu anda alım için gayet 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 güzel bir nokta. Altına atmadığı sürece çizginin şu şekilde gideceğini varsayarsak arkadaşlar fiyat da benzer oranda buralara doğru gidecektir. Şu anda orta vade için alım için gayet mükemmel bir noktada olduğu görülüyor. Bir başka örneğe bakalım. Zil arkadaşlar ortalamanın altına atıyor, üstünde. Altına atıp üstünde. Altına tekrar atıyor fakat üstünde. Düşmek istemeyen bir zille karşı karşıyayız. Üstünde kaldığı sürece şu an mükemmel ötesi bir destek noktasında. Üstünde kaldığı sürece arkadaşlar yoluna devam etmek ister. Ne zaman ki zil bu çizgimizin altında kapanış gösterir, kesinlikle stop olmak zorundayız. İki tane daha bakıp videoyu kapatalım arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum çünkü artık fiyat ortalamadan uzaklaştıkça ortalamaya gitmek ister. Fiyat ortalamadan uzaklaştıkça ortalamaya gitmek ister ve ortalamadan nokta atışı alım fırsatı verir. C98'e de bakıp videomuzu kapatıyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir destek olarak çalışıyor. Buralarda senin FOMO'ya kapılmaman lazım. Uçuyoruz 5x 10x'lere kulak ardı etmen lazım. Çünkü aradaki boşluk arttıkça fiyat ortalamaya gitmek ister. Aynı şekilde fiyatın buralarda olduğunu varsayalım düşüşlerde. Fiyat tekrar buraya gitmek ister. Burası çok önemli arkadaşlar. Şu tarz durumlarda buralara emir atıyor olup kenarda beklemek Haftada bir, iki haftada bir, üç haftada bir bile gelse sana %30, %40 para kazandırabilir. C98'e düşüş devam eder ve ortalamaya gelirse alım fırsatı sunar. Ortalamanın altına inerse, nasıl ki ortalama üstünde yukarı çıkıyorsa ortalama altında da düşüş gösterecektir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz like yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda yine benzer güzel indikatörlerden bahsediyor oluruz. Kendinize çok iyi bakın.